Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Yani parkur oynamayı falan düşünüyorum. Tabii kolay olması lazım. Çünkü ben zor parkurları oynamayı beceremiyorum. Her neyse ama ilk bir arkadaşlık yerime bakalım. Bu arada ismim Toca Samira Sahra TV yazıyor. 12 13 0 numaram. Arkadaşlıklarım için hepsini kabul ettim. Evet, o zaman başlayalım arkadaşlar. Burada biz buradan göstereyim. İkinci olmuşuz arkadaşlar. İkinci olmuşuz ama sorun değil. Her neyse. O zaman ben bir part, yani ben de bir şeyler yaptım. Size onu göstermek istiyorum. Tabii çok güzel olmadı ama. Burada oyunlar var bildiğiniz üzere. Bu oyunu çok merak ediyorum. Şu kız, sarı saçlı kızlar falan. Bir sürü şey var. Ama ben ilk oyunlarım diyeyim. Ben bir tane oyun yaptım. Tabii çok kötü oldu ama yine de bakalım. Çok güzel eğlenme yeri olarak yazdım. Ama bence hiç güzel olmadı. Ben bile yapamadım. Böyle bir eğlenme yeri oldu arkadaşlar. Ben şuraya değişik bir şey yapmaya çalıştım. Tabii yine bir şey yaparken insan zorlanır ya. Ben de zorlandım. Ama burası çok güzel oldu bakın. Hayvanlar için bir şey de koydum. Mesela susarlarsa çıkmaya gerek yok. Ve çok tatlış. Böyle yemek su var. Bu ne işe yarıyor? Ben bunu anlamadım. Ama yerlere koymaya karar verdim. Burada da biraz eğlenme yeri, yani dans falan etme yeri. Burada zıplanıyor böyle. <laughs> Bunların hepsini önceden almıştım, biriktirmiştim. Burada şarkı söyleme yerimiz var. Bu ne diyorsanız burada bize böyle değişik bir kurabiye veriyor. Yine eğlenenler acıkırsa diye. Burada dinlenme köşesi. <laughs> Çay kahve falan var. Bu arada bunun oturma şekli çok güzel, beğendim. Bu arada buraya bir kıyafet de koydum. İsteyenler böyle giyebiliyor, böyle tarzım. <laughs> Beğendim.
Burada oturma yerimiz var. Beğendim ben bunu da. Burada da bir tane var. Şurada fotoğraf çekinebiliyorum ben. Şöyle fotoğraf çekinebilirim ama bu tarzımla <laughs> yani çekmem diye düşünüyorum. Konfetiler var böyle. Ben bunu biliyorum galiba. Bundan bende bir sürü var. Galiba evet. Böyle ne var? Kupalar var. Kırmızı takım, mavi takım gibi bir şey. Ben bunu saçma sapan yapmışım. Ben bile <laughs> yapamıyorum şu an. Yani yayınladım. Her neyse, eğlenme yeri sonuçta. En üst katta yani çıkabilen varsa üçüncü olduk ya, onun kupası var gümüş. Tabii ben oraya çıkamayacağım için zorlamıyorum. Aslında çıkabilirim, dur. İneyim şuna. Yani böyle hayvan olan, uçan hayvan olan. Tabii ki de saçma sapan yapmışım buraya da. Düzenleyemiyorum artık. <laughs> Böyle bir yer. Bir de fotoğraf çekinme yerim var burada. Burada oturuyorsun. Galiba burada ben fotoğraf çekerim diye düşünüyorum. Yani gelen herkes çeker. Bir de böyle bir şey var. İsmini unuttum, onun neydi? <laughs> Her neyse. Burada da bir tane oturma yeri var. Bunları ben çok seviyordum. Dolaplar var. Güzel ama yine de. Beğendim. Burada da bize bir şey... Ha, burada konfeti veriyorlar. Ben bir de bu dans şeyi. Burada bunda bir şeyler vardı ama ben bunun <laughs> düğmesi vardı bunun diye hatırlıyorum. İnsanlar vardı. Her neyse, bunun hepsini kullanayım. Bu arada size çantamı da göstereyim. Çok bir şey yok yani. Böyle şeker değnek gibi bir şey var. Ondan sonra bu hali var. Ondan sonra en sevdiğim şey var. Ben bunu sarılıyor böyle. Ondan sonra bu böyle bir değnek var. Ayıcıklı. Şemsiye var. Ben bunu uçabilen şemsiye zannettim. Ama değilmiş. Bunu göstereyim. Bu çok komik bir şey. Tuvalet oldu. <laughs> Çok komik. Suluk var. Çok güzel. Beğendim yine bunu. Bir de bunu çok sevdim. Bu mükemmel bir şey. Bakın. Dokunuyorum, oraya şey yapıyor. Dönüyorum oraya. Ben bunu çok beğendim yani. Çok güzel bir şey. Ondan sonra Uğur Böceği'nin, bunun ismini Yoyosu mu deniyorlardı? Öyle bir şey diyordu galiba. Bir de kara kedinin şeyi var.
Ne için kullanıyor anlamıyorum. Sadece elinde tutuyor galiba. Bu da var. Böyle. Ha, ben bunu da çok seviyorum. Böyle uçuruyor ya hafif. Mesela oraya çıkabilir miyim bilmiyorum. Çıkamam bence. O var arkadaşlar. Kılıç. Hum. <laughs> Kılıcım var. Pamuk şekerim var. Hamburger var. Böyle benim çok eşyam falan yok yani. Az eşyam var. Ama arabalarım da az. Mesela böyle ismini unuttum ama bu da bir kaykay. Ama değişik bir kaykay türü. Ondan sonra iki kişilik bisiklet var. Motorum var. Ben bu motoru bir güncellemede almıştım. Bu böyle. Bunu da çok sevmiştim. Bunun zırhı da var bende, zırhlarım. Sadece bir tane zırhı var. Yani ben çok zırh kullanmıyorum. O zırhı da size göstereceğim. Yani bende çok şey var. Bugün her şeyimi göstereceğim yani. Bisiklet var. Boyama şeyi var galiba ama ben bunu boyamıştım galiba. Böyle. Kaykay da güzel aslında. Böyle dönüyor. Bu arada buradan aşağı düşünce yine buraya geliniyor. Böyle arkadaşlar tabii ki de. Umarım beğenmişsinizdir. Bakalım. Kendime gireyim. 56 takipçi, gönderiler 64, takip edilen 52. Böyle bir sürü fotoğrafım var. Böyle tavşan kostümlerim falan var. Kaktüs bir sürü var gibi. Yani var gibi, beğendim. Şu kızın yüzünü, yani şu çiftçi mi kız galiba, evet. Buradan çok bir şey almamışım. Zırhım sadece bir tane var. Bu zırh güzel yine. Böyle yoldaşlar falan var. Bunu da zaten bugün aldım. Yürüyüşler, bebek, yani çocuk, bebek, yetişkin, normal. Saçlarım da var. Ben şu saçı da çok seviyorum. Bunu da seviyorum. Ama ben şu an Marinette'in saçını kullanıyorum ama pembe yaptım. Yani pembeyle sarı arası değişik bir renk. Böyle. Çantalarım da var. Böyle My Melody diyorlar, evet. Hem böyle.
İsmim, bana arkadaşlık atmak isteyenlere ismim bu. Toca Samira Sahra TV 12130. Tabi ismimi değiştirmeyi düşünüyorum aslında. Ama elmasımı kıyamıyorum. Her neyse, videom biraz kısa oldu ama abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.